Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni videomuza. Bu videomuzda inşallah bu gece kılınacak olan ve yarın Ramazan'ın birinci günü kılınacak olan nafile namazlardan bahsedeceğiz. Tabi bu gece kılınacak olan namaz teravih namazı haricinde olan bir namazdır. Onu şimdiden belirteyim. Ramazan ayının ilk gecesi 1 Nisan Cuma'yı 2 Nisan Cumartesi'ye bağlayan gecedir. Ramazan ayının ilk günü ise 2 Nisan Cumartesi gündür bu sene. Büyük sahabe-i kiramdan İbn Mesud radıyallahu anh'ın torunu ve ondan gelen ilimleri en iyi bilen allame, yani büyük alim, fakih ve muhaddis, fıkıhçı ve hadis alimi Abdurrahman İbni Abdillah el-Mesudi radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Bana ulaşan bir rivayete göre Ramazan ayının ilk gecesinde nafile bir namazda İnna fetahna leke fethan mübina'yı okuyan, yani Fetih suresini okuyan kişi o sene tüm afetlerden korunur buyurmuştur. Yani bu hadis-i şerif Peygamber Efendimiz'den gelmiştir. Kendisine ulaşana kadar sahih kaynaklardan kendisine ulaşmış ve bu hadis-i şerifi nakletmiştir kendisi. Ebu Said el-Hudri ve Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre ise Ramazan-ı Şerif ayının ilk gecesi kılınacağı bu iki rekattan sonra 10 kere İnna enzelnâhü suresi okunur. Peşine de bir rivayet 10 kere, bir rivayet 100 kere salavat-ı şerife okunur. Ramazan ayının birinci gün namazı var bir de arkadaşlar. Rivayet olunduğuna göre kişi Ramazan-ı Şerif'in ilk gününde 4 rekat namaz kılar. Her rekatta bir Fatiha ve 5 kere de Ayetel Kürsi okur. Namazdan sonra da bir kere Ayetel Kürsi okur. Kaynak Muhammed Hakkı En-Nazili Hazinetül Esrar. Bu namaz da Ramazan-ı Şerif'in ilk günü olduğu için büyük bereketi yakalamak için ve Ramazan-ı Şerif'i hayırlı bir şekilde sona erdirmek için kılınır ve kılan kişiye de çok büyük ecirler, çok büyük sevaplar yazılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim Ramazan'ın birinci gecesi 2 rekat namaz kılar, her rekatında Fetih suresini okursa Allah-u Teala onu bütün sene korur. Kaynak Bursevi Ruhul Beyan. İnşallah bu namazı bu gece kılmaya çalışalım. Fetih suresini ezbere bilenler bunu mutlaka kılsın. Eğer bilmiyorsanız arkadaşlar sadece Fetih suresinin başındaki ilk ayetini okuyarak kılabilirsiniz yine. O da Bismillahirrahmanirrahim.
İnna fetahna leke fethan mübina ayeti kerimesidir. Kısa bir şekilde bunu okuyarak şöyle yapabilirsiniz. Her rekatta 7 kere İnna fetahna leke fethan mübina, İnna fetahna leke fethan mübina diyerek 7 adet okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde namazı bitirebilirsiniz. Zaten 2 rekat bir namaz. Mesudi radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Bana ulaşan bir rivayete göre Ramazan ayının ilk gecesinde nafile bir namazda İnna fetahna yani Fetih suresi okuyan kişi o sene bütün afetlerden, belalardan korunur buyuruyor. Ramazan-ı Şerif ayının ilk gecesinde 2 rekat namaz kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra Fetih suresi okunur. Selam verdikten sonra ise 10 defa Kadir suresi okunur ve Peygamber Efendimiz'e salavat getirilir. Yine başka bir rivayet daha var. Ramazan-ı Şerif ayının ilk gecesinde kim nafile namaz kılar ve kılacağı namazda Fetih suresini okursa Allahü Teala o yıl boyunca o kimseyi bütün bela ve musibetlerden muhafaza eder. Şimdi Fetih suresini bilmiyorsak eğer arkadaşlar, İnna fetahna leke fethan mübina ayeti kerimesinde okuyacak seviyede veya durumda değilsek İhlas suresi okuyabilirsiniz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bunu da bilmeyen yoktur zaten. İnşallah bu şekilde Ramazan'ı karşılama namazı olarak bunu bu gece kılalım inşallah. Çok büyük faydalar var. Akşam ile yatsı arasında da kılınacak bir namaz var. Onu zaten bu sabahki videomuzda bahsetmiştik. Bundan bir önceki videoyu da izlersiniz. Akşam ile yatsı arasında kılınacak olan namazı kaçırmamak için. Yine rivayetler devam ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim Ramazan ayının birinci gecesi 2 rekat namaz kılar, her rekatında Fetih suresini okursa Allahü Teala onu bütün sene korur. Yani bu hadis-i şerif birçok kez farklı farklı insanlar tarafından da dile getirilmiş. Yani sağlam bir hadistir. Şüphe yoktur arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi cehennemden azat olunmak için okunacak olan bir dua var. Ali İbni Ebi Talip kerremallahu veçhü'den rivayet olunan bir hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yani Hazreti Ali'den rivayet edilmiş arkadaşlar. 3 kere Allahu Ekber, arkasından da şu duayı okursa bir kişi diyor. Yani 3 kere Allahu Ekber dedikten sonra arkasından şu duayı okursa Elhamdülillahillezî halakani ve halakake ve kaddera leke menazile ve cealeke ayeten lil alemin. Allah-u Teala meleklere der ki, bu kulumla size iftihar ederim. Ben bu kulumu cehennemden azat ettim. Sizi de şahit kıldım. Bu duanın anlamı şu şekilde: bütün hamdler beni seni yaratan, sana konaklar ve burçlar takdir eden ve seni alemler için büyük bir ayet yapan Allahü Teala'ya mahsustur de. Elhamdülillahillezî halakani ve halakake ve kaddera leke menazile ve cealeke ayeten lil alemin.
İnşallah bu duayı da okuyalım arkadaşlar bol bol. İnşallah bu geceyi güzel bir şekilde ihya edelim ve Ramazan ayına güzel bir başlangıç yapalım arkadaşlar. Rabbim tutmuş olduğumuz tüm duaları kabul buyursun inşallah. Ramazan ayının ilk 10 gün tesbihi var biliyorsunuz. İlk 10 gün arkadaşlar günde en az 100 defa Ya Erhamer Rahimin, ey acıyanların en merhametlisi, bu zikri bol bol çekmeye devam edin. Ramazan ayının ilk 10 gününde büyük rahmeti ve merhameti yakalayın inşallah, kaçırmayın. Buna devam edin inşallah. Rabbim tutmuş olduğumuz ve tutacağımız bütün oruçları dergâh-ı izzetinde kabul buyursun inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 A var. Hepiniz davetlisiniz inşallah. YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri orada paylaşıyorum. Hepinizi Instagram'a da beklerim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Ramazan-ı Şerifiniz hepiniz için mübarek olsun ve hepinize hayırlar getirsin, ecirler kazandırsın ve büyük sevaplar kazandırsın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.